bir karga ilk geliği öldüresiye bir oyuna davet ediyor. Böyle mi bu? Bir şeyden kaçıyorum, bir şeyden. Kendimi bulamıyorum. Dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendimi bir yer edinemiyorum. Kendime bir yer kapatasımın içini küçük bir huzur atıl aynalarla kaplattım. Ölü benim kendini izlesin her yandan. O tuhaf sır içinden. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağı panik olan sayın yalnızlık kendi kendine nasıl da eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına? Niye kimseler izin vermez yollarıma kuş konmasına? Öyle güzelsin ki kuş koysun aynı yoluna. Bir çocuk demiş çocuk Öyle güzelsin ki Kuş koysunlar yoluna Demiş